Herkese selam arkadaşlar, ben Stardoll yüz yetmiş sekiz, gerçek adımı Nazlıcan. Bugün A B D bayrağı yapacağım. Bir pantolonda denemiştim ilkten ve gene pantolonda deneyeceğim. Hemen başlamak istiyorum. Bir tane ben e, daha deminki çektiğim videoda boşaltmıştım zaten. Sünger Bob yapmıştım. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Pantolonum bu. Bunu seçiyorum. Ve bunu siliyorum. Yeni kumaş ekleye tıklıyorum ve ben bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, A B D bayrağı mavi, kırmızı olduğundan dolayı bunu en koyu kırmızı yapacağım. Ve bu kareyi aldığımda ise bunu büyütüyorum. Ben bunu bir videoda izledim, yani alıntı olduğunu söyleyebilirim. Ama daha detaylı anlatmak şartıyla çekiyorum ben bunu. Bu alıntı video e, ama daha detaylı anlatacağım. Yani ben bunu kendim bulmadım, kendim de yapmadım. Bunu gördüm, izledim. Şimdi burayı düzleştirmek için şu arası görüyoruz. Evet. Orayı düzleştirmek için arkadaşlar şu anda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Hani böyle yapsam oluyor mu? Evet, en fazla bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Elimden gelen bu. Ne yazık ki yok, usta değilim. Ee, evet, şimdi bu böyle oldu ya arkadaşlar. Şimdi hemen oraya yıldız ekleyeceğim. Ee, yıldız çeşitleri var ama ben bunu ekliyorum. Ve bunu küçültüyorum. Bu arada bana mesaj gelmiş ama okumayacağım. Bu kadar küçültmem yeterli. Ee, bir A B D bayrağında emin olun ki elli iki tane yıldız var. Tabii ben bunu buraya sığdıramayacağımdan dolayı üç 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 diye gitmek istiyorum. Öyle. Ben neden A B D bayrağını yapıyorum? İstesem Türk bayrağı da yaparım. Ama A B D bayrağını hani bazıları çok seviyor, böyle short mod falan tasarlıyor ve yapamıyor. Ben de onun üzerine çekiyorum. Yani bunun hiçbir kötü şeyim yok. A B D'ci kesinlikle değilim. Evet arkadaşlar, böyle böyle kamerayı durduramıyorum çünkü tablet bir tık yaptığımızda gidiyor. Bunu böyle yapmak zorundayım artık. Sıktıysam da özür diliyorum ama e, izleyenler izledi zaten. Bu arada süper, e, başka konulardan bahsedelim, sıkılmayalım. Bu arada süperstar olma videoları falan çekiyorlar. Ben hile programı çektim. Program hile yaptım. Onu izlediyseniz orada zaten yazıyor gerçek değildir diye.
E, yazmışım oraya gerçek değildir ve inanmayın. Sayfayı hemen yenilediğimizde de başka bir yere gittiğimizde mesela Star Destek Fashion'ı ben o hileyi yaptım. Star Destek Javeli'ye gittiğimizde o on bin para birdenbire kaç S D'niz varsa sıfır S D'niz varsa sıfıra düşer. Benim üç S D'm vardı ve üçe düştü. Onda ben kendime saç tasarladım. Kakül yaptım. Evet, bitti bu da. Yani o süperstar olma videolarına inanmayın. İnanırsanız vay halinize. Hesap çalıyorlar arkadaşlar, söyleyeyim. Şeyde altta var ya doğrulama yeri. Oradan hesap çalıyorlar. Evet. Şu anda görüntü böyle oldu ve bu kadar. Hemen ön izlemeye geliyorum. İstediğim gibi olmuş mu bakıyorum. Ve tam istediğim gibi arkadaşlar, ben şort tasarladım, pantolon tasarladım. O yüzden böyle oluyor ne yazık ki pantolonlarda. Üst de tasarlayabilirdim ama pantolon daha kolay. Diğer videom yedi dakika oldu. Bu üç dakika oldu. Çünkü onu göz hatlarını çizmiştim. Ee, evet. Diğer videomda ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ecrin'den bana mesaj gelmiş. Bakayım. Ne kadar. Güldü selam kanka diye yazmıştır. Evet. Hemen şöyle gösteriyorum. Ve böyle. Şöyle. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi A B D'ci değilim. Asla değilim. Bunu short yapıyorlar. Ee, short yaptıklarından dolayı çektim. Hatta şimdi hemen atıyorum arkadaşlar. İnanmayanlar belki vardır. Attım. Gördüğünüz gibi. Attım. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, gösterdim zaten. O kadarını da yaparsınız. Ee, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Tabii yorum yapmak zorunda değilsiniz ama hiçbir videomda hiçbir yorum yok. kırk altı görüntüleme bile oldu. Videoda yorum yok. Umarım beğenirsiniz. on dokuz levelim. Start yüz yetmiş sekiz Naz birleşik. Oradan beni ekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.